Merhabalar değerli izleyiciler. Günlerdir biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi emeklilerin sıkıntısını Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşıyor. Hatta mecliste nöbet tutuyorlar. İktidar kanadından nasıl bir yanıt geleceği, nasıl bir cevap geleceği merak konusuydu. CHP'li milletvekillerini, Cumhuriyet Halk Partisi'ni eleştirenler olduğu kadar destek verenler de var. Bugün ise Cumhur İttifakı ortaklarından Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı Devlet Bahçeli ilginç bir çıkış yaptı ve kendisine CHP Genel Başkanı Özgür Özel de teşekkürlerini iletti. Peki Devlet Bahçeli ne dedi? Bahçeli, emeklilerin derdi derdimizdir. Gerekirse gövdemizi taşın altına koymalıyız. Onlar üzülürken biz rahat olamayız. Emeklilerimizin sonuna kadar yanındayız. Yani özetle MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli de bir ek zam talebinde bulunuyor. Yani en düşük emekli aylığının 20 bin lira olmasını ne emekliler ne Cumhuriyet Halk Partisi kabul etmiyor. Artırın bunu, en azından asgari ücret seviyesine çıkarın diyor. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin bu desteğiyle emeklilerin müjdeli haberi alması yakın olabilir.